Üstüme döktüm. Kapatma. Evet, yanağımız geldi. Çekiyor musun şu an? O zaman bir fıstık alayım yanaktan. Sokak lezzetlerini tatmaya gidiyoruz. Gelin bakalım neler yiyeceğiz. Arabayla birlikte Sürmene dönercisi var. Oraya gideceğiz. Bir de gurmemizin gittiği bir restoran var. Onlara gideceğiz. Oradan birkaç video çekeceğiz. Karnımızı doyuracağız. <laughs> Eve gideceğiz. Sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdalı gördük buralarda. Şimdi fırtınaya döndük, seninle güldük, yaşarken öldük biz seni. Sürme dönercisine geldik. Şimdi size oranın önünü göstereceğim. Dükkanı göstereceğiz.
Fiyat fena değil normal.
3 porsiyon söyledik. Böyle. Şu anda Sürmene dönercisindeyiz ve Susurluk ayranımız da geldi. Şimdi tadına bakacağız. Şimdi bakalım tadına nasılmış. Şapşik. Gözüktü. Üstüme döktüm. Ayranlı ayranlı dolaşacağız. Ben ilk videodan da
Öyle eğilerek şey yaparsın. Şu an başlattım.
tamam nasıl duruyor diyorum. Ha? <laughs> Şimdi ya. Şeyler olur ya. Doydum. Güzel ama. Beğendim. Şimdi ortaya koyalım. Lavaşı alıyoruz. Elimize böyle.
Hı?
Böyle koyuyoruz.
Orayı dedi işte o yanlış anlamadı.
Domatesimizi de alıyoruz.
Orayı beğendi ya çocuk orayı. Sen gel gel yaptı orayı.
Bir yudum ayran.
Ayran çok güzel.
Oh. Turşu acı mı? Çok mu acı?
Tadı turşusu da var ama.
Ama acının üstüne gelmişti ya. Neyse. Böyle alıyoruz arkadaşlar.
Ya öyle salak adamlara gidiyorsun.
Sonrasında böyle sarıyoruz.
Ses gelmiyor.
Sonra içimizdeki o canavarı <laughs> çıkartıyoruz. Yiyoruz.
Adam.
Ya gümrüke gitmek de büyük salaklık zaten.
Güzel.
Ya para olmuyor oğlum, paramız yetmiyor.
Buradan sonra da çiğ köfteciye gideceğiz.
Çok pahalı.
O zaman biz yemeğe devam edelim. Siz de bir sonraki videoyu bekleyin.
Bir tane sadece kornişon alabilir miyim? Ayran.
<laughs> Değil mi?
Ayran evet. Sadece turşusu sadece. Tabii. Soğanlı ayran.
Şeyi sertti. Gidelim. Dilimi
Ben, Kerim, Engin abi.
gayet güzel.
Üçünü almışlar geldi.
Teşekkürler. Aa, ne kadar tepki veriyor. Oha mükemmel. Aa.
Değil, sen de ailesi falan İstanbul'da zaten. Bu da aynı. Sen de nerede oturuyorsun? Ona bir şey söylersin. Ama ailesi İstanbul. İstanbul falan biliyor yani. Hani İstanbul.
Güzel güzel. Hafif bir kaza yapmış olabiliriz. Ayran üstüme döktüm mü?
İsmail, Ahmet.
Ama
Bir kişi daha olması lazım.
gelmenizi tavsiye ederim.
Beşiktaş.
Güzel, şimdi arabaya geçeceğiz.
Hı hı.
Susurluk ayranı güzel. Tuzluydu. Ben tuzlu olan ayranları daha çok seviyorum zaten. Tuzlu olması daha güzel oldu. Etle birlikte çok güzel gözüküyor. Tadı çok güzeldi yani. Ya o kadar yağlı değildi. İşte ne bileyim tuzu yerindeydi. Gayet güzeldi yani. Ben çok beğendim. Tavsiye ediyorum gelmenizi. Küçükçekmece'deyiz. Şimdi de diğer adresimize gidelim. Şimdi de Karaköy'e gidiyoruz. Karaköy'deki çiğ köfteciye gideceğiz. Oradan da bir şeyler tadacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Sürmene Dönercisi, ben Karadeniz'de olduğum için tabii ki de ayrı benim için bir yeri var. Ben çok beğendim arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Pahalı mıydı? Bence pahalı değildi. Gayet yani o tada göre, o şeye göre, lezzete göre bence gayet güzeldi yani. Şimdi de Karaköy'e geçelim. Araçlar park ettiği için Galata Port'un içerisine aracımızı park ettik. Şimdi de oraya doğru yürüyeceğiz. İşte geldik Oses. Şu an sıradayız. Seçim yapacağız.
Bence bu. Bir de bundan. Siparişlerimizi vereceğiz birazdan. Birisi gelsin. Onu bekliyoruz. Az önce sıradaydık. Dışarıda hala sıra var. Şimdi sırayla zaten alınacak. Ses belki dışarıya doğru çıkmaz diye bu şekilde konuşacağım. Ayranımız bu. Şimdi koyalım.
Acı değil.
Aynen. Tadım yap. Teşekkürler. Böyle değil mi? İkili ikili alıyoruz. Şimdi sırada sen varsın koçum. Gel buraya. Kesebilirsin. <laughs>
Kesilmiyor ki kız.
Nice. Şimdi tadım zamanı. Bu da çikolata sos. Ay. <laughs> Çiğ köfte sosumuz. Tadına bakacağız. Şöyle. Büyük ihtimalle acıdır. İnşallah acı değildir. Amin diyoruz ve tadıma başlıyoruz. Dökmeden açtım. Bu sefer başardım. Ama elim hep şey oldu ya. Ayran oldu. Ay ağzım sulandı. Uzun zamandır çiğ köfte yemiyorum. Diyetteyim. Diyetteki doktorum lütfen bunu izlemesin. Şey olsaydı daha güzel olabilirdi. Çubuk. Tuzlu. Acı. <laughs> İçeriği de böyle. O da güzel ama çok acı ya. Acılık da boğazdan aşağı gidince oluyor. Ayran da çok ekşiymiş. Şimdi diğerine bakalım. Gerçi bu elimde kalsın. Ağzımdan düşebiliyor bazen. Aşırı ses var. Evet. Çok bağırarak konuşuyorlar. Burası neresiydi? Karaköy müydü? Şimdi bu da üzümlü. Üzümlüydü evet. Üzümlü olan bu. Diğeri de kinio. Bilmiyorum valla. Biz öyle şeyleri biliriz. Biz sadece çiğ köfteciyiz. <laughs> Tatlı, güzel. Arkadaşım da yemediği için şu an ağzı sulandı. <laughs> Tatlı çok güzel. Şunu çok beğendim. Bu acı. Böyle bilerek tutuyorum çünkü çok kalabalık ve ses çok yüksek olduğu için sesim belki gelmiyordur diye bu şekilde tutuyorum. Şimdi sırada bu var. Bunu yiyeceğiz. Bu da tatlı, bu da acı değil. Şu daha çok acı. Ama güzel. Şimdi biz bunu bitirelim. Sonraki durakta görüşmek üzere. Evet, az önce boş boşuna konuşmuşum. <laughs> Şimdi iki yer gezdik. Az önce video çekmeye çalıştım ama çekememişim. Kayıt tuşuna bastığımı zannediyordum, basmamışım. Arkamda da cami var, ne kadar güzel gözüküyor. Şimdi de yeşilliklerin içerisine girelim. <laughs> Şimdi Sürmene dönercisinden puan vermem gerekirse, Sürmene dönercisine eğer ki ben 10 üzerinden 7 verirsem, bu Oses çiğ köftesine bence 10 üzerinden 5 vermem gerekiyor. Çünkü çiğ köfteden daha çok içerisinde kıvırcığı, cevizi, onlar daha çok geliyordu ağza. Yani çiğ köftenin ben tadını almadım. Bir de o yeşil dürüm olan bana acı gelmedi ama meğersem bana sos gelmemiş. Diğerlerine sos gelmiş. Onlara sos geldiği için de onlar acı gibi geldi. Ama benim için acı değildi. Bu şerifte meşhur kavurmacısının Metin'in yerine gidiyoruz. O telefonu da şöyle tutuyorum. Ne kadar saçma. Şöyle tut aga. Evet, şimdi Galata Port'a gireceğiz. Kamerayı bırakıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi Maslak'tayız. Sen büyüyünce kapışmayacaksın sen. Sen büyüyünce kapışmayacaksın. Mikrofonumuz açık. Şimdi de hem burada hem de tam arkamdaki Efe Kemal kavurmacısındayız. Ayranımızı açtık. Markasız ayran. Acaba şey mi? Kendi yaptıkları mı? Onu sormadık. Keşke sorsaydım. Marka yazmıyor gerçekten. Kendi yaptıklarıdır diye düşünüyorum.
Ha, Susurluk'taki gibi. Tadı güzel. Şimdi kavurmamızın tadına bakalım. Lezzetli, güzel. Baharatı yoğun. Tereyağlı da olabilir, bilmiyorum.
Ekmek de çıtır.
Ama güzel gözüküyor. Puanım 10 üzerinden 6. Çünkü çok yağlı. Ağzımı açıyor ve yağ kaçıyor. Son bir tane daha atıyorum, sonra bay bay. Biz yemeğe devam. Tabii saçım verirse, <laughs> izin verirse. Şimdi de Baba Söğüş'teyiz arkadaşlar. Gayrettepe olarak geçiyor. Vedat Milor'un beğendiği yemeği, dana yanağını yemeğe gideceğiz. Yani tavsiye yemeğiymiş. Bir tadacağız. Ben yüksek ihtimalle çok fazla yemem. Böyle bir tadına bakarım. Ama inşallah <laughs> damak zevkim uygun olur. Ya bu aslında damak zevkiyle alakalı bir şey değil. Ben sakatat. <laughs> Sadaka yiyemiyorum <laughs> arkadaşlar. <laughs> Sakatat yiyemiyorum. Ya bilmiyorum, bana onlar kötü geliyor. Hani kokoreçti, ne bileyim dana yana, dili, kelle paça. Ya bunlar bana çok güzel gelmiyor. İç açıcı değil. Bana böyle hamburger olsun, burger olsun. Yok ya, onları da çok fazla sevmiyorum ama şimdi Baba Söğüş'e geldik. İçeriye girelim. Bakalım buna kaç puan vereceğiz.
Ben şunu yiyeceğim.
Evet, şimdi dürüm söğüş yiyeceğiz. Şöyle. Şundan mı alıyorduk? Ay çok yedim. Şundan mı alacaktık değil mi? Doğru. <laughs> Çok şey kötü bakıyor. <laughs> Güzel güzel, şaka yaptım. Ama çok baharatlı be.
Baharat çok var ama güzel yani, beğendim. Şimdi diğerini bekliyoruz. Diğeri gelsin. Evet, yanağımız geldi. Çekiyor musun şu an? O zaman bir fıstık alayım yanaktan. <laughs> Bu espri yapmayı bekliyordum. Sabahtan beri 10 saat sonra getirdiler ya. Hadi bir yanak yiyelim. <laughs> Kesecek misiniz arkadaşlar? Ben mi keseyim?
İşte haksız değil.
Çok yumuşakmış.
Güzele benziyor. Al bakayım çatal.
Şöyle. Bir tadına bakalım bakalım. Gel kız, bir yanaktan fıstık. Ağzıma saçmadı. Çok sıcak.
Sıcak. Sıcak herhalde.
Sıcak. Bir tek tuzu eksik. Tuz yememiz, tuz dökmemiz lazım.
Valla normal et.
Güzel. Normal et.
Bana koktu ama.
Yok yok, gayet çok güzel şu an var ya, bir şey söyleyeyim mi?
Koku var da.
Lokum gibi.
Ne?
Lokum gibi çok güzel. Ben çok beğendim.
Şöyle kenarda bıçak olan mı? O bayağı alman lazım.
10 üzerinden 8. Güzel.
Gerçekten sıcak değil mi?
Çok güzel hem de.
Güzel 8 verdiyse güzel. Güzel güzel.
<laughs> Gizem 8 verdiyse güzeldir diyor. <laughs> Niye anne?
Sakatat sevmedim.
Değil mi? Hiç sevmem. Ama bence çok güzel. Ben beğendim. O zaman afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Yağ da var ha.
Yağlı sağlı afiyet.
Şimdi buradan da çıkıyoruz ve eve gidiyoruz. İşte bak dediğim gibi oldu. Önüne araba çekmiş. Nasıl çıkacağım? <laughs> Çıkamaz ki. Çıkamaz ki. Gayrettepe'den de çıkıyoruz şimdi. Doğruca eve gidiyoruz. Videomuz bu kadardı. 4 adrese gittik. 4 yerde yemek yedik. Yani bazı güzel şeyler vardı, bazı kötü şeyler vardı.
Pardon.
Ama hepsi sonuçta bir nimet. O yüzden kötüsü iyisi yok. Tad olarak uymadı diyelim. <laughs> Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlarda buluşmayı, diğer videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ağzımızı tatlandırmak için sakız çiğniyoruz. Hadi görüşürüz. Bye bye. Yediğiniz için çok seviyoruz. Bye bye. Görüşürüz.